on Şubat iki bin yirmi dört Önder abi kalkmaya çalışıyor. Önder abi, Deniz abi ve ben. Evet, Önder abi demin birilerini biçmeye çalışmış. Hoplamış, zıplamış, düşmüş. O zaman benim adamım Önder abi. Önder abi ve Deniz abiyle birlikteyiz. Tekir'deyiz. on üç numaradayız. Arkadaş saat altı oldu, kalabalığa bak ya. Sömestr'de değiliz ha. Bir hafta geçti sömestr. Ya gidin arkadaş evinize. Biz bu kadar buranın reklamını yaptık, ondan mı oldu? Yoksa ne bileyim bilemedim yani. Bu ah, taş çat etti. Yüreğimizi tart çizdi sanki. O kadar da değer vermemek lazım ama ne bileyim çizdikçe de insan malına da biraz değer vermesi iyi bir şey ama ne bileyim çiz çizince de böyle biraz şey yapıyor. Evet, Önder abi, Deniz abi öndeler. Önder abi önderlik yapmıyor. Deniz abi önderlik yapıyor. O zaman işte, işte. Hadi Deniz abi, Önder abiye takıl. Oo, haydi Önder abinin peşine. Aynen öyle. Önder abi şimdi önderlik yapmaya başladı. Önder abi arkasında Deniz abi. İşte pistlerin bol kar olduğu şu zamanda zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya aksiyona devam ediyoruz. Tekir'deyiz. on üç numaradayız. Erciyes Kayak Merkezi'nde o tutkulu, o e, ateşli saatler şimdi başlıyor gece kayağı. Aslında çoktan başladı burada. Birazdan ışıklar yanacak. Belli bir saat sonra meşaleler yanacak. Herkes kıvrım kıvrım böyle ellerinde ışıklarla, meşalelerle inecek ve o gece kayanın tutkusunu hep birlikte yaşayacaklar. Evet, Deniz abi, Önder abi, Deniz abi, Önder abi. İşte Deniz abi, işte tutku, işte ta Ankara'dan buraya sırf kayak için gelen insanların mekanı. Deniz abi ve Erciyes Kayak Merkezi. on üç numara. on üç numara ve suyun üstünden geçtim. Su altında tekerlek etkisi yapar mı diye baktım. Ama yok. Ekipte de bir aksiyon yok. Düşen yok. Kalkan yok. Hoplayan yok. Biçen yok. Evet. Bizde bir siyah biçer vardı. O da ya Murat ya. Ya kar yağsın, iyi bir kar yağsın, öyle kayarız abi ya. Ya arkadaş nasıl uyuz oluyorum bu kelimeye var ya siyah abi. La arkadaş zaten kış üç ay. Sen en performanslı zamanlı beklersen ne zaman kayacaksın ki abi? Kaç kere kayacaksın yani? Yani adam ta Ankara'dan geliyor, İstanbul'dan, Bursa'dan geliyor. Ya Murat ya iyi bir kar yağsın da öyle kayalım. <laughs> Oo, ölme şem ölme. Denir. Evet, Ziya abiyi buradan gömdükten sonra Önder abiye bakalım bir aksiyon çıkar mı? Yoruldu. Yoruldu.
Ben yoruldum hayat. Ama ben yorulmadım. Önder abi yoruldu. Önder abi yoruldu. Önder abi, Deniz abi, işte, işte böyle. İşte böyle. Anlatmaya gerek yok. İşte ekip, işte Deniz abi. Ankara'dan sırf bu aksiyon için, sırf bu tutku için. Oradan buraya gelmiş. İki kayakçının arasından vız alana geçti. Vız alana. Bizim oranın deyimiyle, bizim oranın diliyle. İşte Tekir, işte on üç numara, işte Deniz abi, işte performans, işte kayakçı, işte düşen sarı pantolonlu borçlu, sarı çizmeli Mehmet Ağa'ydı eskiden o ama şimdi sarı pantolonlu borçlu oldu. Evet, anlatmaya gerek yok. İşte tutku, işte sevda, işte Erciyes, işte Erciyes Kayak Merkezi. Abi güzeldi, harikaydı. Nereye gitti bizim deli olan? Evet, anlatmaya gerek yok. Önder abi teşekkür ediyoruz. Güzeldi. Deniz abi teşekkür ediyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, Erciyes'e. Ya öyle dedik de abi şu kalabalığa bak, gözünü seveyim ya. Cumartesi. Ya bu kadar fazla çağırdığımı bilmiyordum. Ben biraz arkadaşlar abartmışım. Siz fazla gelmeyin. Bize kayacak yer kalmamış. Baksanıza şuraya.
Ankara'dan geliyorum. Ne yapayım?
Yani düşün.
Çıkın çıkın gelin dedim.
Düşün. Dedik dedik bir kere. <laughs> Bilmiyorum abi, sen öldün bittin. Ee, bence bırakalım. Sen öldün bittin. Hadi Allah'a emanet olun bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın.